Gördün mü kanka, zorluk çıkartıyorlar. Topla gitti. İyi abi, seni sormalı.
Sağ ol. Ben çekme abi. Aferin.
Sağ olasın. Yine mi geldin Gürcü'ye? Aynen abi, yine geldik. Sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah. <laughs> Liberty Square'da geziniyoruz boş boş. Bir tane Gürcü dayım var. Kızdı Ekvatorlu abi, onu izliyoruz. Oo güzel güzel. Sevindim. Sen nerelerdesin abi? Gözükmüyorsun. Allah çatır çatır kavga yapıyorlar şimdi ya. Ha, döndün abi ha. İstanbul'da. Allah abi, biz de işte geziniyoruz bakalım Gürcistan'da. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama çok zor ya. Hani şeyde Gürcistan'da. Ya bu bulunduğum bölge çok sıkıntılı abi. Biliyorsun işte hani Liberty Square bayağı sıkıntı burası ya. Marcavişvili'de pek karışmıyorlar ama burada karışıyorlar hani. Dayın bak habire kızıp duruyor. Şu şey dayın. Kanka gidemedi ya, niye bekliyor? Ne oluyor? Adam istemiyor işte. İşte kanka sıkıntı bundan bahsediyorum ben. Bak yine dayının Gürcü tanıdığı varmış, geldi. Biz ama burada bizi var ya ters kelepçe yaparlardı burada, ters kelepçe. Abi şimdi parlamentoya doğru gideceğiz. Oralarda incik boncuk müzik yapacağız. İncik boncuk yapacağız. Dayın kız da onu izliyoruz biraz. Ne olacak diye. Yazın buralar tırt ya. Aynen abi aynen. Çok ben yanımda Şubat var. Şubat bazen inatlaşıyor benimle ama yine ikna ediyorum yani. Hani olup olmayınca. Olacağı yer var, olmayacağı yer var.
Vermem vermem abi. Pasaport ne vereceğim? Kaçarım ya. Pasaportu verdim mi sıkıntı olur. Aa, Ekvatorlu abimiz var. Ama bu şey farklı.
Okay, I want to go there.
You?
I'm Turkish. Yeah. I have a dream to travel all South America by bicycle. Like I will start from Brazil to like Chile, Peru.
Abi İrşat abi göremedim ya. İrşat abi yok. Perşembe günü gelir herhalde o. Hani Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar galiba. Öyle gelir herhalde. Diğer abi nerede sorsana bir. Diğer abi vardı.
There is another people come from Ecuador. We know him. He know him.
Joseph miydi?
Was Jose?
He? He, Joseph.
Here, problem Jose.
He.
The problem immigration Jose. Jose, 5 year living here. Jose go Ecuador, 3 months Ecuador, return.
Vallahi bilmiyorum abi, şeyde Marcavişvili de kimse bir şey demedi. Tiyatronun önündeydik biz. Ya bura bir tık sıkıntılı ya. Parlamento tarafı var ya. Biz hatta sorduk burada çadır madır kurabilir miyiz? Adam dedi dereyi öbür tarafına kurun çadırı dedi. Bu tarafa kurmayın dedi. Hatta polisler falan öyle dedi yani.
After 1 hour, oh, it's so late.
Yazın bir tık sıkıntı herhalde.
YouTubers, we want to make video. Live.
Bizim arkadaş anlatıyor Ekvatorlu.
You working here?
No, we are YouTubers.
Sen gelmeyecek misin abi bu taraflara?
YouTube video and Instagram.
Özlemişindir. <laughs> Biraz <laughs> özlemişindir abi, özlemişindir. Allah abi bir iki ay burada takılacağız, sonra Kuzey Afrika'ya geçmeye çalışacağız ya. Ne diyor?
Öteki şey Jose şeye gitmiş. Immigration sıkıntısı varmış.
He.
Göç yani göç idaresine falan kovmuşlar.
Eylül'den sonra bir tık buralar sakinleşiyor herhalde abi. Yazın bir tık problemli herhalde. Ben yazın gelmedim de. Yazın bir de şey yok, insan yok hani. Hello. Şimdi çıktık abi yola. Şeye doğru gidiyoruz. Parlamentonun öbür tarafına geçeceğiz.
Ama
6 saat sonra serbest. 6 saat sonra satış mı serbest?
neyse.
İsmail abiye soruyorum. İsmail abi de burada tezgah açıyordu.
He.
<laughs> İrşat abi sordu. İrşat abi yok.
Orada satış yap. Korapçıya. Selam söyle. Korapçıya. Koropçuya. Allah abi koropçu bilmiyorum kim. Söylerim ya. Korobiki var. Burada mı? Burada mı? Yürüyorum ileri doğru. Ha belki buraları açabiliriz ya. Bunlar Gürcü halkı herhalde bu açanlar. Çorapçı. Ha. Abi görürsem söylerim. 6 saat sonra burada satış yapabilir miyiz? Bir saat geri düş. Şimdi. Bakıyorum abi de çorapçı gözükmüyor. Çorapçı dedim bu mu? Yok bu çorap satmıyor ya. Çanta satıyor. Geçtim geride diyor. Çorapçı. Ha o mu? Şu gerideki olan mı? Abi yaşlı kadın mı orada ya? Şu yaşlı kadını diyorsun herhalde. Siyah teyze. Şu mu? Ben tanımıyorum ki abi adamı. Ne diyeceğiz? Kabarcama mı? Sen tanıyor mu? <laughs> Abi başımızı derde sokma buralarda. Elisos selam de. Abi. He. Dur bakalım. İsmail selam. Hello. İsmail Zara selam.
Ha?
İsmail Zara selam. Eliso selam de. You know? You know? İsmail.
აა, ისმაილი თურქეთში
He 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 yeah.
აა, თურქეთშია ისმაილი.
Türkiye'çi.
აა.
YouTube is canlı yayın.
აა.
İsmail selam. Gabarjava.
როგორ არის? კარგად არის.
Gargat.
ეს ოპერაცია ირინას გაუკეთებია. ირინა?
Irina?
ხო.
Irina?
მაგისი მეუღლე.
He, yeah.
ოპერაცია?
I don't know. Abi selamını aldı. <laughs> Selamını aldı gidiyorum. Tanıyor musun seni ha? Yanında aç. <laughs> Yanında aç sen de. Ha yok bizim arkadaş yardırdı ya. Onu bulmam lazım şimdi. Belki buraları açarız abi ya.
Yok yok abi ya. Bizim arkadaş şey müzik de yapacak. Hello. Nereye gitti o ya? Tek değilim ben ya. Arkadaş da var da o da yardırdı gitti. Serbest şu an. Ha burası serbest mi? Burası. Şubat'ı bir bulayım da abi. Buralara bir yerlere açarız ya biz de. Mızıka da yaparız. İrşat abi yok ya, gelmemiş. Ne zaman gelir ki acaba o? Saat 6'dan sonra serbest. Ben de 6 saatten sonra serbest anlıyorum. Aynen saat 6'yı geçmiş ya. Açacağım abi bir şey, arkadaşı bulayım da. Gitti o ya. Görürüm ama ben ya buralarda. Ha bizim kanki te orada. Şeye gitmiş. Kanka ne yapıyorlar? Özlemişsindir abi. <laughs>
Yazı yazıyor arkasında, tam yazsın, tam anlayamadım ne demek istediğini. Yazıdan çeviri yaparız öyle video konuşuyor.
Sıkıntı ama şey diyor bak İsmail abi diyor açabilirsiniz diyor.
Nerede?
Şuralara. Tezgah.
Açabilir miyiz?
He.
Allah Allah.
6'dan sonra serbest. Gürcüler açtıysa siz de açın diyor.
Saat 7.
Abi böyle işte ya. Bilmiyorum yayında mısın hala da. Böyle 10 dakika falan oldu.
İyi.
Bayağı sohbet ettik ya İsmail abiden. Hatta orada bir kadın vardı. İsmail abi selam söyle falan. Gittim yanına. İsmail abi tanıyormuş.
He.
Selam falan dedim. Şey bir şey. Şuraya bir yere açacağım deneyeyim kanka şansımızı. En azından defol git derler ya ne olacak. Ha yok yok sormaya gerek yok. İsmail abi dedi Gürcüler açtıysa siz de açın bir yere dedi orada. Şu ağaçtan oraya girişi açarız ya.
Öyle mi?
He.
İyi. Ben bu uzak bir yere
Ha burayı açsak bile olur ha. Niye? Sevgili dostlar işte Gürcistan parlamento binası. Şimdi orada eylem var. Arkadaşlar şimdi de oraya gideceğiz bakalım. Eyleme bakacağız. Neye eylem yapıyor kanka onlar sordu mu?
tam yazsın şeyi anlayacağım. United States dedi. Amerika'nın bir Gürcistan'la alakalı bir şey var galiba. Onu şey yapıyorlar.
He, Amerika'nın Gürcistan'la alakalı bir şey varmış. Ben de anlamadım. Buralara bir yerler açacağım kanka. Ha?
Şurayı açam. Çok bileklik yok zaten.
Tamam, çok yok.
Çok yok. Oraya
Yere açalım, müzik de yapalım.
Yere değil lan, masanın üstüne koyacağız.
Bu tarafa mı, bu tarafa mı? Böyle mi?
Böyle. Böyle koyarız. Ya onlar bizi ilgilendirmez. Gelen geçen görür işte. Allah kanka ne yapalım? İleri mi açalım?
O zaman git derlerse de gideriz.
He.
O da orada işte müzik ses yapıyor mu abi? Çok gürültü olur mu acaba?
Saz çalarsın burada sen de.
Saz değil, müzik açalım.
Mızıka mı çalacaksın? Hadi koy ya. İrşat abi gelmemiş. İrşat abi gelseydi. İsmail abi Türkiye'deymiş. Sevgili dostlar, varsa <laughs> sorularınız alabilirim. Cevaplamaya çalışırım. Bir şeyler yaparım yani. Biz de Gürcistan'da para kazanmaya çalışıyoruz. Gezginiz aga. Aha sırt çantam. Ben de böyleyim aga. Kameram zaten hep burada durur benim. Herhangi bir olay anında kamerayla hemen çekerim abi. Böyle daha net gözüküyorlar. <laughs> Şimdi biraz caddeleri, sokakları izleyelim. Zaten hemen orada polis işaretini görüyorsunuz. Bak orada polisler var. Burası zaten parlamento binası abi. Eylem de varmış yanında. Geçen sene böyle değildi buralarda. Hatta çadır falan da kuruyorlarmış da biz buraya kurmuyoruz. Çok sıkıntı. Şu an kurulmuyor ya çadır. Böyle işte. Buranın yani Gürcistan'ın en ünlü caddesi burası abi. Böyle İstiklal gibi birkaç kilometre böyle gidiyor. Rustaveli'ye doğru 2 kilometre mi 3 kilometre mi ne? Böyle gidiyor abi. Bunlar hep kumarhane, otel. Bak heykeller falan var. Böyle turlar da var burada. Bu arada görüntü nasıl bilmiyorum. Gidiyor mu geliyor mu? Ses kalitesi falan nasıl bilmiyorum. Kontrol edemiyorum. Böyle yani sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi security polisler orada bekliyor. Böyle yani. Bir de burada yol verme zorunluluğu var. Avrupa gibi abi. Böyle adımını attığınız zaman buraya yol veriyorlar. Bak mecbur durmak zorunda yani. Durmazsan makoko. Bir de burada çok Avrupalı Rus falan var ya. Hatun çok güzel hatunlar var burada. Bak bak gördün mü? Hemen duruyorlar.
Şimdi buraya şey açacağız. Sevgili dostlar, tezgah açacağız. Bilmiyorum bakalım para kazanabilir miyiz? Böyle bir karton yaptık. Basit hemen. Geçici bir usul. Geçici bir karton yaptık böyle. Nasıl çekeceğim ben onu? Ha, şöyle. Şöyle bir karton yaptık. Bekleyeceğiz yani. Tekneyi bekleyeceğiz abi. Ekmek teknesi. Herkes bir şeyler uğraşıyor, çaba uğraşıyor. Böyle yani. İleri doğru gitseydim güzel yerler gösterirdim ama gidemedim. Ne yapalım? Kanka ne yapıyorsun? Kız peşinde misin? E kızlara bakıyorsun ya. Sevgili dostlar, sorusu olan var mı? Gürcistan'la alakalı. Sorarız, dinleriz abi. Oy. Kelim gözükmesin diye bez bağlıyor. Burası da amma esiyor ha. Abi hatunlar fena. Burayı açan mı abi buraya? Çimleri aç diyor. Bura olmaz mı? Belediye gelmesin. Çimleri aç diyor kanka. Çimleri aç diyor tezgahı. Belediye gelmesin diyor İsmail abi. Şuraya herhalde. Buraya değil mi? Şeye yasak herhalde bu şeylere.
Ha, karşı taraf.
Oturma yerine yasak diyor. Aynen oturmayı Allah'tan İsmail abi yazdı yine ha.
Allah sağ olsun ha.
Ha burayı açarız ya. <laughs> Dilenen kadın da var. <laughs> Abi ya çok zor ya. Vallahi çok zor ya. Uğraşıyoruz Gürcülerle. Aslında iyi insanlar da yapacak bir şey yok. Çok da malzememiz yok abi, göstereyim mi?
Çok bir şey almadık ya. Bunu açsam ne olur, açsam ne olur. Bizim kanki şey peşinde ya. Başka açmayacağız. Biraz malzemeyi çoğaltalım abi, öyle açarız ya. Biraz malzemeyi çoğaltalım, öyle açarız. Şimdi şey yok. Şarkı serbest. Bak Gürcüler çimenleri açıyor. Şarkı serbest. Aynen çok az. Çok az abi. Malzememiz çok az. O yüzden alan olmaz yani. Hani mızıka yapabilirsek mızıka yaparız burada. Başka bir şey olmaz yani burada.
Ne oldu?
Kanka çok az malzeme var ya.
Marjan işbirliği bizim için daha iyi.
Müzik serbest diyor. Bak sen burada şey çalabilirsin.
Kanka bileklik de açmamız lazım aslında. O zaman gidelim abi Marjan İşbirliği'ye. Yerimize çökelim. Hazır tam akşama doğru tam zaman. Millet de takır takır gelmeye başlar. Anladın mı? Ufaktan da takılırız böyle. Ne diyorsun?
Olur.
Zaten şehir de yakın. Çadır yeri de yakın. Harun abinin yeri de yakın. Baba mis gibi olur.
Olur olur kanka.
Giderken de ben şeyi açayım. Canlı yayın ben de açayım.
Marcivişvili olmaz yazmış İsmail abi.
Niye?
En hareketli yer orası. En hareketli yer burası yani. Ama abi malzememiz az ya.
Malzememiz az bir de çok çok ses var şu an.
Bizim Şubat şey yapacak. İnsan yok. Aa, insan harbiden bu sene yok ya. Bu kadar insan geçiyor. Çok fazla insan yok yani burada. Anlamadım ben. Ha, Marcivişvili de aynen az insan geçiyor da burada abi ne yapalım ya? Bilmiyorum ki. Biraz şeyi çoğaltsak hani.
Burada şeyde metronun önünde de yapabiliriz. Ya karşı sokakta da yapabiliriz. Daha önce yaptılar.
Şimdi mızıka falan yapacağız abi. Malzeme az ama mızıka yapacağız ya. O yüzden mızıkadan ya da gitardan, gitar yok da saz var ya da ukuleleden. Belki öyle spot atarlar hani şey almasalar bile. Bileklik almasalar bile müzikten belki spot atarlar. Ya burada zaten gördün aşağıda adamı şey yaptılar. Ekvatorlu diğer abi vardı. O Joseph gitmiş de başka bir abi gelmiş. Orada turistler var. Marjinişmi'de gelen Gürcüler var. Aynen. Burada turistler var kanka. İsmail abi yazmış. Marjinişmi'de Gürcüler var yazmış. Turistler belki mızıkaya para atabilir.
Ben ukulele çalmayı bilsem ukulele çalacağım abi. Ukulele çalamıyorum ki. Öğrenmem lazım. Vallahi bilmiyorum abi, bu sene tırt gibi ya. Biz buradan erken döneriz gibi <laughs> geliyor bana. Para kazanma daha hiç para kazanamadık, hep yedik. 3500 TL bozduk, 200 lira. Bitti zaten para. Aynen, nasip nasip abi. Nasip işi ya. Bekliyoruz tekneyi ama tekneyi de açamadık ki. Açsak bekleyeceğiz. Tekne de açılmadı. Gördün mü abi, insanlar duruyor. Eylül'den sonra mı geleceksin abi sen bu tarafa? Vallahi abi. Ermenistan'a geçecek para toplamamız lazım ya. Kişi başı 350-300 lari. 500 yani. Totalde bir 500-600 lari istiyor. O da Türk parasıyla ne yapar? 17.000 TL falan yapar. Sevgili dostlar, sevgili dostlar. Gürcistan, Tiflis'in en hareketli caddelerinden bir tanesi olan Liberty Square'ın parlamento önünde yayın yapmaktayız. Böyle. Abi gezgin olmak zor ya. Vallahi konfor alanınızdan çıkman. Ben niye çıktım bilmiyorum. Konfor alanından çıktım, kafayı yiyorum. Para gelmiyor. Hiçbir yerden para kazanamıyoruz abi. Ne YouTube'dan kazanabiliyoruz, ne Instagram'dan, ne TikTok'tan. Twitch zaten yok. Dilenciliğe başlamayacağız. Bizde dilencilik olayı olmaz abi. İncik boncuk işte be ya. İncik boncuktan bir şey tutturursak. Oo, kadının eli çok fena olmuş ha. Gördüm de. En azından Gürcistan'da güzel hatunlar var ya. Hatunlar çok iyi yani. Araba çekil çekil, manzarayı kapatma. Parlamento binası bir açılmadı gitti abi ya. Kaç yıldan beri böyle. Sevgili dostlar. Yani Gürcistan'da pek matah bir şey yok da. Ama köylerine gidersen mesela köyleri güzel bak. Köyler güzel, tarihi falan var köylerde ama biraz İngilizce lazım. İngilizce de bizde tırt. Şöyle çantamı önüme alam da bir şey çaldırmayayım. Sevgili dostlar, bu şekiliz. Lütfen yayını beğenelim. <laughs> Mesaj atalım, yorum atalım. Bilgi alalım, bilgi verelim. Bilgi de verebilirsiniz. Mesela Gürcistan'da nasıl para kazanırız?
Veya Gürcistan'da nereye gezebiliriz? Ne yapabiliriz? Hani ne tarz video çeksek insanların bilgi edinmesini sağlayabiliriz. Mesela hostel fiyatları. Geçen gün TL bozdurmayı çektim mesela abi. Short olarak attım. Farklı platformlarda farklı tepkiler aldım. En çok TikTok'ta izlenme sağladı. Hani paranın değer kaybedişi. Geçen seneden bu yana TL 6 lari karşısında 6 TL falan kaybetmiş. Yani internette 4,5 TL falan yazıyor da hani TL döviz olarak bozdurduğunuz zaman 6 TL falan değer kaybı gözüküyor. Atıyorum 3000 TL bozduruyorsunuz. Alacağınız para 180 lari falandır. Hemen hemen o civarda bir şey olabilir. Yani biraz para kaybı var ortada. Geçen sene bir tık iyiydi. Geçen sene 10 TL'den falan bozuluyordu. 10 TL 1 lira yapıyordu. Bu sene 16 TL 1 lira yapıyor. Ha, onu da çektik, paylaştık. Bu tarz içerikler bilgilendirme içerikleri abi. Ne bileyim marketler falan bir tık ucuz. Atıyorum şöyle diyebiliriz. Sokakta bir şey yapıyorsun. 50 lira kazanıyorsun. Markette 50 lira ile Türkiye'de aldığın 5000 TL ürünü burada 50 liraya alabilirsin. Hani atıyorum 8 saat çalıştın abi, 60 lira kazandın. Türkiye'deki 6000 TL'ye eşdeğer bir alışveriş yapabiliyorsun burada. Ama Türkiye'de 6000 TL kaç saatte kazanabilirsin? Gürcistan'da 60 lirayı kaç saatte kazanabilirsin? O tartışılır. Gürcistan'da 6 saat demeyelim hadi. 10 saat çalıştın abi, 60 lirayı kesin kazanırsın. Öyle diyebilirim. Ama Türkiye'de 6000 TL kazanman için usta olsan kazanır mısın? İnşaat ustası asgari ücretle kazanamaz. Bilmiyorum. İnşaat ustası kazanabilir. Bayağı boş yaptım ya. Ama boş değil. Bu da bilgi yani, bilgi. Mesela burada ulaşım çok ucuz abi Gürcistan'da. Bolt var, Bolt var. Taksim, Mak gibi şeyler var. Biniyorsun abi 5 liraya, 6 liraya istediğin yere gidebiliyorsun. Ondan sonra zaten dolmuşlar var. Böyle şöyle göstereyim. Şöyle otobüsler var. 1 liraya istediğin yere götürüyor abi seni. Metro 1 lira. 15-20 kilometre git yani 1 liraya. 1 lira ne yapar? 16 TL para yapar. Aslında değer kaybı olmasa 1 lira 1 TL olsa çok güzel olur da öyle değil işte, ne yapacaksın? İnşallah o da olacak. İnanıyoruz.
Mesela markette 2 liraya, 3 liraya çok güzel gofretler alabiliyorum. Kola burada Coca-Cola kanka. Abi böyle kocaman şöyle büyük şeyler kolalar. 1.60 lira. Yani Türkiye'de 50 TL olan ürün burada 1,5-2 lira. Yavaş yavaş da yayınımızın sonuna doğru geldik sevgili dostlar. Herkes kendine iyi davransın. Hayata mutlu bakın. Çok boş yaptım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yayını kapatıyorum. Kapatmayayım mı? Kapatmayayım hadi. Bir 2-3 dakika daha sıyırayım. Tavuk ucuz burada abi. Tavuk alabilirsiniz. Kırmızı et ucuz.
Yarın saat kaç gibi
Sigara ucuz. Sigara 5-6 lira.
Sana da görüntü ver.
5,5 liradan başlıyor abi sigara olayı. En pahalı sigara 10 lira falan.
Ya bana parfüm verdiler baba, dedi al sana parfüm.
Bir tane yenge geliyor, çok fena maşallah.
Reklam yap hesabı olur dersin.
Başka ekmek 1 lira abi burada. Ondan sonra bir an bir ekmek alsan, tamam mı?
Güzel ya.
Yanına ekmek alsan, biraz tavuk alsan, ya abi ben sana şöyle diyeyim. 10 liraya bu işi kapatırsın ha. 10 liraya güzel bir yemek yersin yani. 10 lira 10 lira 10 liraya sen akşama kadar 30 lira yersin. Bir de sigara alsan 6,5 lira da sigara da 36,5 lira. 1 liraya kahve var zaten burada. Akşama kadar da 5 kahve içsen 5 liradan 41 lira. Yani günlük 50 lira kazansan sana kalır 9 lira. Ama ev kiraları pahalı abi işte. Ev kirası da sıkıntı. Orada patlıyor muhabbet. 500 dolardan başlıyor. 500 dolar ne yapar? 1200 lira yapar. Orada patladı gaga. Neyse sevgili dostlar. Yavaş yavaş kapatsak da olur.
Ne kadar oldu?
28 dakikadan beri yayındayız aga. Böyle habire tezgah açacağız. Bekliyoruz yani. Müzik yapacağız. Habire bekliyoruz.
Ha.
Hello.
Hello.
So,
Have you lighter?
do you have cigarette?
No.
<laughs> Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, Gürcü halkı da böyle geldiler, selam verdiler bize. Sağ olsunlar.
Turkish.
Oh, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Do you like Turkey?
Yes.
Gördüğünüz gibi.